Kayıp dişlerin telafisini içeren her planlamaya diş seviyesinden başlanır. Bu demektir ki yerine konacak dişlerin son ve istenen pozisyonu implantın cerrahi yerleşiminin planlanması yapılmadan önce belirlenmelidir. İmplantın cerrahi yerleşimi protez açısından yönlendirilmiş bir tedavi planı ile belirlenmelidir. Böylece implant yerleşimi için düşünülen bölgedeki kemiğin miktarı ve implant yerleşimi öncesi veya cerrahi sırasında greft konulmasına gerek olup olmadığı da belirlenmiş olur. Protezle yönlendirilen bir tedavi planı cerrahın implantı restorasyona göre doğru konumlandırmasına ve cerrahi sırasında karşılaşılabilecek sınırların belirlenmesine olanak tanır. Kliniğimizde diş eksikliklerinin giderilmesinde implant bir tedavi seçeneği olarak ele alınırken şu hususlara dikkat edilir. 1. Diş kaybının sebebi mevcut kemik ve yumuşak doku kalitesini etkileyebilir. 2. Kalan dişlerinizin durumu değerlendirilir. 3. Eksik dişlerin, yani diş eksikliğinin giderilmesinde gündeme gelen seçeneklerin diğer dişler ve ağız üzerindeki etkisi değerlendirilir. İmplantların diş eksikliklerinin giderilmesinde bir seçenek olduğu, ancak tam protez veya köprü gibi alışılmış tedavi yöntemlerinin de göz önüne alınabileceği implant planlaması sırasında unutulmaması gereken hususlardır.